Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Kaçınılması büyük güçlüğe yol açan yahut yaygınlığı sebebiyle bilinmemesi mümkün olmayan olaylara umumul belva denir. Aşağıdaki örneklerden hangisi buna örnek olabilir? İnsanın ağız dolusu kusmuğu, insanın idrar ve dışkısı, kasabın üzerine sıçrayan kan damlaları, eti yenmeyen hayvanın üzerimize gelen salyası, sarhoşluk veren içkiler. Yani genellikle bu pisliğin mesela insan üzerine sıçraması daha çok ihtimali olan durumları söylüyor arkadaşlar. Bu da kasabanın üzerine sıçrayan kan damlaları diyebiliriz arkadaşlar. Yani umumül belva genel olarak diyebiliriz, tamam mı? O yüzden buradaki cevabımız C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Hanefi mezhebine göre ağır pislik sayılır? Yani ağır pisliğe biz ne diyoruz? Necasete galiza diyoruz, değil mi? Sığır, koyun, geyik gibi dört ayaklı hayvanların dışkıları biliyorsunuz Hanefi mezhebine göre necaseti hafifedir. Tamam mı? Unutmayalım. Domuz ve köpek hariç canlı hayvanların bedenleri. Şimdi burada biliyorsunuz Hanefi mezhebi işte hayvanların derileri tabaklanınca hangi durumlarda temiz sayılır? O domuz hariç der. Şafii mezhebi ne der? Domuz ve köpek hariç der. At, eşek ve kadırın idrar ve dışkısı, eti yenen hayvanların idrar ve dışkısı, tavuk, kaz gibi kümes hayvanların dışkıları. İşte bizim aradığımız E şıkkı. Neden? Diyor ki kaçınılması zor olduğu için tavuk, kaz gibi kümes hayvanlarının dışkıları necaseti galiza. Tamam mı arkadaşlar? Dört ayaklı hayvanlar, yani eti yenen dört ayaklı hayvanlar Hanefi mezhebinde necaseti hafife, hafif pislik ama iki ayaklı olanlar kümes hayvanları Hanefi mezhebine göre necaseti galizadır. Yani buradaki cevabımız E şıkkı. Yukarıda boş bırakan yerlere sırasıyla hangileri gelmelidir diyor. Tuvalet sonrası idrar yolunda kalabilecek damla ve sızıntıların tamamen kesilmesi için bir süre bekleyip sonra temizlenmeye. Biz buna ne diyoruz? İstibra diyoruz. Tamam mı? Daha önce bu MBTS'de soruldu. Unutmayın arkadaşlar. Tuvalet sonrası dışkı ve idrar yollarında kalan pisliklerin temizlenmesine buna da biliyoruz. Ne diyoruz? İstinca diyoruz. İdrar yolunda idrar kalmadığına veya vücutta necaset kalmadığına dair kalbin mutmain olmasına biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İstinka diyoruz. Tamam mı? Yani burada aradığımız cevap ne olacak? B şıkkı olacak. Evet, atıyorum Sadi hocam, atıyorum. Dün akşam da sormuştun, attım demiştim. Bakmadın mı Telegram'a? Bugün attım mesela. Yoksa Telegram'da mı yoksun? Evet, dördüncü soruya gelelim. Şunu da.
Aşağıdakilerden hangisi dört mezhebin de ittifak ettiği abdestin farzlarından değildir? Yüzü yıkamak, ayakları topuklarla birlikte yıkamak, kolları dirseklerle beraber yıkamak, muvalat yapmak, başı meshetmek. Yani D hariç muvalat yapmak değil mi? Hangi mezhepte vardı? Maliki mezhebinde vardı arkadaşlar. Unutmayalım muvalat. Şafiler ve Hanbeliler abdeste niyet ve azaları ayetteki sıraya göre yıkamayı farz olarak kabul etmişlerdir. Buna ne diyoruz biz arkadaşlar? Yani sıraya göre yıkamak, belli bir düzen içerisinde yıkamak tertip diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Muvalat biliyorsunuz Hanefi Maliki mezhebinde var demiştik. Delk de aynı şekilde arkadaşlar. Delk neydi? Ovalamak demek. Bu da aynı şekilde Maliki mezhebinde var. Mazmaza ise arkadaşlar nedir? Ağza su alıp çalkalamak demektir. Yani bizim buradaki cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Akif Hoca'nın verdiği cevaptır? Mukim olan Ahmet amca saat 8'de giydiği mestin ardından saat 9'da abdesti bozulmuştur. Ertesi gün saat 12'de camiye giden Ahmet amca saat 8'de mest üzerinde mest süresinin dolduğunu söylemiş. Fakat cami imamı Akif Hoca'nın verdiği cevapla şaşkına dönmüştür. Hangisini vermesi beklenir diyor. Mukim kişinin mest müddeti 72 saattir. Yanlış değil mi arkadaşlar? Yani 24 saattir. Yolcularınki 72 saat, yani 3 gün 3 gece. Meslin müddeti bir namaz vaktiyle sınırlıdır. Bu da yanlış. Meslin müddeti ayağa giyilmesiyle başlar. Hayır, abdestin bozulmasından itibaren başlar. Meslin müddeti abdesti olarak ayağa giyildikten sonra abdestin bozulmasıyla başlar. Bu doğru. Abdest almadan önce ayağa gelen meslin müddeti 24 saattir. Bu da yanlış arkadaşlar. Yani meslin müddeti abdest bozulduktan sonra başlar demiştik. Yani buradaki cevabımız D şıkkı olacak. Okuduğumuz numarayı göstermiyor mu? Ha, o yukarıda kaldı. Şöyle bak 6. Şimdi gösteriyor mu? Şöyle aşağı doğru kaydırdığım için öyle oldu. Tamam mı? Soru ekrana sığmadığı için. Şimdi gözüküyor mu arkadaşlar 6. soru?
Evet hocam, gayet güzel görünüyor buradan.
Tamam Zuhal hocam sıkıntı yapmayın. Ben şöyle büyüttüğüm için bak. Şöyle büyüttüm ya. Hadi şimdi büyümedi. Büyüttüğüm için öyle oldu. Yoksa hangi soruya geçersem onu şey yapıyorum, gösteriyorum zaten. Evet. Geldik 7. soruya. Yara ve kırık gibi durumlar dolayısıyla vücuttaki sargılı yerler yıkanması zararlıysa sargının üzerine meshedilir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım, sargının abdestli yapılma şartı yoktur. Doğru.
Yaranın iyileşmesi ve sargının çıkarılması durumunda mes bozulmuş olur. Doğru. Yani yara iyileşirse değil mi arkadaşlar, mes de zaten bozulur. Sağlık açısından mes de zararlıysa mesten de vazgeçilir. Bu da doğru. Sargı değiştirildiğinde yeni sargının da meshedilmesi zorunlu değildir. E'ye bakalım. Mes üzerinde mes gibi sargı üzerine mesin de müddeti vardır. İşte bu yanlış. Yani yeni sargı olduğunda doğru meshedilmesi zorunlu değildir. Ama mes üzerine mes gibi sargı üzerine mesin de bir müddeti yok. Ne zaman? O yara iyileşinceye kadar mesin müddeti devam eder. Yani cevabımız E şıkkı. Teyemmüm hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Suyun kullanılamaması durumunda hadesten kurtulmak için temiz toprak veya toprak cinsi bir maddeyle yapılan sembolik, manevi ve hükmü temizliğe teyemmüm denir. Hangisi yanlıştır diyor. Maide suresi 6. ayete geçmektedir. Doğru. Çünkü abdestin farzları dedim mi? Orada geçmektedir. Elleri sadece temiz toprağa vurup yüzü meshetmek, tekrar toprağa vurup kollarını meshetmektir. Şimdi B şıkkında soru işareti koyalım. C. Abdesti bozan ve guslü gerektiren durumlar teyemmümü de bozar. Bu da doğru. Taş, kum, tuğla, kiremit vesaire yer cinsinden temiz bir şeyle yapılmalıdır. Bu doğru. Namaz kıldıktan sonra suyun görünmesi durumunda eğer namaz vakti çıkmışsa iadesi gerekmez. Bunda ittifak vardır. Tamam mı? Ama mesela Şafii mezhebi ne diyordu? Teyemmümle bir kişi eğer teyemmümle abdest alıp namaz kıldıysa, vakit çıkmadan su geldiyse o zaman suyla abdest alıp tekrar namazını kılmalıdır diyor. Ama alimlerin çoğunluğu ve Hanefi mezhebi diyor ki bir kişi teyemmümle abdest aldıktan sonra namazını kılar da vakit çıkmadan su gelmiş olsa bile o kişinin tekrar namaz kılmasına gerek yoktur diyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi teyemmümle alakalı burada yanlış olan ne olacak? B şıkkı olacak. Çünkü sadece toprak değil. Burada elleri sadece temiz toprağa dediği için toprak veya toprak cinsinden, yani taş, kum, tuğla, kiremit vesaire vesaire bunlar olabilir. B şıkkı olacak cevabımız. Geldik 9'a. Hayız ve nifas süreleri konusunda mezhepler arasında biliyorsunuz farklı görüşler mevcuttur. Aşağıdaki mezhep ve görüş eşleşmelerden hangisi doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakalım. Hanefilerde hayız müddeti en az 4, en çok 10 gündür. Şafilerde nifas müddeti en çok 45 gündür. Şafilerde hayız müddeti en az 1, en çok 15 gündür. Hanefilerde nifas müddeti en çok 45 gündür. Şafilerde hayız müddeti en az 3, en çok 10 gündür. Arkadaşlar nifas hallerinden en uzun 40 gün, Şafilerde ise arkadaşlar 60 gündür. Yani nifas arkadaşlar Şafilerde 60 gündür, tamam mı? Yani bu mesela şu an B şıkkı yanlış.
Hayız müddeti Hanefilerde en az 3, en çok değil mi arkadaşlar 10 gündür. A şıkkı da mesela bu durumda yanlış. Ve Şafilerde arkadaşlar en az 1, en çok 15 gündür arkadaşlar. Yani burada Hanefilerde nifas müddeti değil mi arkadaşlar ne diyor? 45 gündür. Şafilerde hayız müddeti en az 3, en çok 10 gündür. Burada cevabımız hangisi olacak? Kıymetli arkadaşlar, var mı fikri olan?
C şıkkı hocam.
Evet, değil mi? Şafilerde hayız müddeti en az 1, en çok 15 gündür. Yani bu doğru eşleştirilmiştir dediği için C şıkkı, evet. Geçelim arkadaşlar 10. soruya. Lohusalık hükümlerinin gerçekleşmesi için bebeğin en az hangi aşamada olması gerekir? Yani bir kadının lohusa olması için bebeğin en az hangi aşamada olması gerekir? En az 8 aylık bir bebek olarak doğması gerekir. En az 6 aylık olarak doğması gerekir. Lohusalık için tam ve sağ doğum şartı vardır. Günümüzde rahimden gelen şeyin niteliği ve hangi aşamada olduğu tespit edildiği için hangi ayda olursa olsun düşükten sonra gelen kan lohusalık kabul edilir. Arkadaşlar burada E'yi de okuyalım. Bebeğin canlı olup olmaması verilecek hükmü değiştirir. Bu yanlış arkadaşlar. Yani burada bizim aradığımız şık D şıkkı olacak. Yani rahimden gelen şeyin niteliği ve hangi aşamada olduğu tespit edildiği için hangi ayda olursa olsun düşükten sonra eğer bir kan geliyorsa arkadaşlar o da nedir? Lohusa olarak kadın kabul edilir arkadaşlar. Değişik olacak. 11. <clears throat> Rahim içi damarlardan olağan seyri dışında hastalık veya yapısal bozukluk nedeniyle gelen kana fıkıh teriminde biz ne diyoruz arkadaşlar? İstihaze. İstihaze kanı diyoruz yani bu kadınlar için. Diğerlerini zaten biliyoruz. Nifas, hayız gibi arkadaşlar. 12. Aşağıdakilerden hangisi hayızlı ve nifaslıya ait dini hükümlerden biri değildir? Adet görmeye başlayan biri fiziksel olarak kadına benzeyene kadar dinen mükellef değildir diyor. Yani yanlış olanı soruyor bize. A şıkkında bir soru işareti koyalım. Malikiler ve İbni Hazm'a göre hafızlığın etkilenmemesi için hayızlıyken Kur'an okunabilir. Yani öğreticiler veya işte hafızlık yapanlar okudukları Kur'an'ın yarım kalmaması, eğitimin devam etmesi için değil mi arkadaşlar? Malikiler ve İbni Hazm'a göre hayızlıyken de bu durumda olanlar Kur'an okumaya devam edebilir. Ama eğer işte öğretici değilse veya öğrenci değilse diğerlerinin okuması tabii ki doğru değil. Bu durumda cinsel ilişki haramdır. Bu da doğru. Adetli ve lohusa kadının namaz kılması ve oruç tutması caiz değildir. Bu da doğru. Adetli ve lohusa iken namazdan muaf tutulduğu ve orucu ertelemesi gerektiği hususunda fıkıh bilgileri ittifak halindedir. Bu da arkadaşlar doğru. Doğru olmayan, yani bir kadın yani kız diyelim neyse artık adet görmeye başladığı zaman arkadaşlar bütün ibadetlerden sorumludur. İlla fiziksel olarak bir olgunluğa erişecek diye bir şart yoktur arkadaşlar. Tamam mı? Hangisi değildir dediği için A şıkkı olacak. Evet, şunu da şuradan. <clears throat> Gelelim 13'e. Aşağıdaki su çeşitlerinden hangisi ma-i mekruh kategorisine girer? Eti yenen hayvanların, yırtıcı olmayan kuşların, atın artığı bıraktığı sular. B. Sadece hükmü temizlikte kullanımı sular. C. Köpek, domuz ve yırtıcı kuşların artığı olan sular. D. Tavuk ve ördeğin, köpek hariç, kedi gibi evcil hayvanların, çaylak, doğan gibi yırtıcı kuşların artığı olan sular. Eşek ve katırın artığı olan sular. Arkadaşlar tavuk ve ördeğin, köpek hariç, kedi gibi evcil hayvanların, çaylak, doğan gibi yırtıcı kuşların artığı olan sular temiz, temizleyici ancak kullanılması mekruh olan sulardır. Tamam mı? Yani bu D şıkkında olan suların temizlikte kullanılması arkadaşlar nedir? Mekruhtur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. 14. Normal suyun yokluğunda maddi pisliklerin giderilmesinde kullanılabilen ancak hükmü temizlikte kullanılmayan. Bakın maddi pisliklerin temizlenmesinde kullanılıyor ama hükmü temizlikte arkadaşlar nedir? Kullanılmıyor. Evet. Bu suya ne deniyor arkadaşlar? Baktığımız zaman müstamal su, mukayyet su, mutlak su, meşkuk su, mekruh su, mukayyet su olacak. Mukayyet su neydi? Temiz bir suyun içine temiz başka bir maddenin katılmasıyla akıcılık veya diğer özelliğini kaybeden sulara biz mukayyet su diyoruz. Mesela işte gül suyu gibi. Mesela değil mi? İşte tavuk suyu gibi, mesela çorba gibi değil mi arkadaşlar? Bunlara biz mukayyet su diyoruz. Bir de arkadaşlar mesela burada belki bilemeyeceğimiz meşkuk su. Belki bunu duymamış olabilirsiniz. Meşkuk merkeplerin ve katırların artığı olan sulardır arkadaşlar. Tamam mı? Merkeplerin ve katırların artığı olan sulardır. Böyle bir su temiz ise de abdestsizliği ve hades denilen hükmü necaseti gidermeye yeterli olup olmadığı arkadaşlar şüphelidir. Evet. Buradaki cevabımız B şıkkı. Aşağıda verilen seçeneklerden hangisinde Hanefilere göre abdest bozulmaz? Yaradan çıkan irin ve sarı su çıktığı yerin dışına kendiliğinden dağılmıyorsa abdest bozulmaz. Vücutta kan, irin gibi necis bir maddenin çıkması bozar tabii ki. İstemsizce gerçekleşen diş eti kanaması, bu da bozar. Ağız dolusu kusmak, bu da bozar. Bayılma, delirme gibi şuurun elinde olmayan durumu arkadaşlar, bu da bozar. Bu A şıkkında olan arkadaşlar Yaradan çıkan irin ve sarı su eğer çıktığı yerin dışına taşmıyorsa arkadaşlar nedir? Bu abdesti bozmaz. Aynı zamanda arkadaşlar eğer bunların kendiliğinden dağılmayan bu sıvıların silinmesi halinde de abdest bozulmaz. Silinmesi halinde de abdest bozulmaz arkadaşlar. Evet. Geldik namaz konusuna. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Dini terim olarak salat, tekbir ile başlayıp selam ile tamamlanan belli hareket ve sözlerden ibaret bir ibadettir. Namaz kılan kişiye musalli denir. Bu da doğru. Namaz önceki peygamberlere de emredilmiştir. Doğru. Salat sözlük anlamı itibariyle dua etmek, yalvarmak, rahmet etmek gibi anlamlara gelir. Doğru. Namaz Farsça bir kelimedir. Arapça karşılığı duadır. Bu yanlış. Namaz Farsça bir kelimedir. Doğru ama Arapça karşılığı salattır. O yüzden cevabımız E şıkkı. Namaz çeşitleri hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Hanefilere göre namazlar farz, vacip ve nafile olarak üçe ayrılır. Kulun kendi fiiline bağlı olmayan vacip namazlara li'aynihi vacip denir. Bakın kulun kendi fiiline bağlı olmayan diyor. Yani mesela bayram namazı, vitir namazı değil mi? Bunlar da bizim fiilimize bağlı olmayan vacip namazlardır. Bu doğru. Farz namazların öncesinde veya sonrasında kılınan sünnet namazlar nafile kapsamında yer alır. Bu da doğru arkadaşlar. Nafile namazlar revatip ve regaib olarak iki kısma ayrılır ve revatip belli bir düzen ve devamlılığı olmayan nafile kısmını ifade eder. Tam tersi revatip farz namazlarla beraber belli bir düzen içerisinde kılınan sünnet namazları ifade eder. Yatsı namazdan sonra kılınan, kazanan burada kılınan vitir namazı ile Ramazan ve Kurban Bayramı namazları liaynihi vacip namazlar arasında yer alır. Yani kulun fiilinin kulun kendi elinde olmayan vacip olan namazlardır arkadaşlar. Doğru. Yani yanlış olan ise arkadaşlar D şıkkı olacak. Yukarıda verilen öncülerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bilinen namaz abdestinin olmaması küçük hades, cünüplük, adet görme ve lohusalık gibi durumlar ise büyük hades diye adlandırılır. Doğru. Hanefilere göre namaz kılınacak yerin temizliği ile ilgili asgari şart ayakların, ellerin, dizlerin ve alnın konulacağı yerin temiz olmasıdır. Arkadaşlar bu da doğru. Setre avret sayılan yerlerin örtülmesi, Hanefiler diz kapaklarını avret kabul eder. Diğer üç mezhep diz kapaklarını avret saymaz. Bu da doğru. Kıblenin ne tarafta olduğunu bilmeyen kimse yanında kıble tarafını bilen biri varsa ona sorması gerekir. Böyle biri varken sormaz ise ve kendi içtihat ederek bir tarafa yönelirse ve kıble yönü olmadığı ortaya çıkarsa namazı iade etmesi gerekir. Yani kendisi içtihat etti ama daha sonradan kıble olmadığı ortaya çıktı. O namazı iade etmesi gerekir.
Aynı zamanda şöyle de olur. Mesela diyelim ki içtihat etmedi, herhangi birine sormadı, rastgele herhangi bir tarafa yöneldi. Daha sonra o yöneldiği tarafın kıble olduğu eğer bilinse dahi kişi ne yapması lazım? O namazı iade etmesi lazım. Neden? İçtihat etmediği için, araştırmadığı için. Evet. Namazlar için belli vakitler tayin edilmiştir. Örneğin sabah namazı fecr-i sadık denilen ikinci fecir ile başlar. Güneşin doğmasına kadar kılınabilir. Bazı mezhepler tan yeri ağarmadan kılmayı uygun görürken bazı mezhepler tan yeri ağarmadan karanlık vakitte kılmayı daha faziletli görmüşlerdir. Bu bilgilere göre sabah namazının tan yeri ağardıktan sonra kılmayı uygun gören mezhep hangisidir? Ve literatürde karşılığı olan ifade hangisidir arkadaşlar? Baktığımız zaman Hanefi mezhebi isfar diyeceğiz değil mi? Yani bu işte tan yeri ağarmasına yakın kılınmasını tavsiye eden mezhep Hanefi mezhebi ve güneşin doğmasına yakın bir zamanda olduğu için isfar demiştik. İsfarı da biz kodlamıştık biliyorsunuz. İsfar, far, Hanefi demiştik. Hanefi abi şu farları aç da ortalık aydınlansın, namazımızı kılalım. Hanefi abi şu farları aç, ortalık aydınlansın, namazı kılalım. İsfar, Hanefi mezhebi. Oradan hatırlayın. 4 D şıkkı olacak. Namazın geçerli olabilmesi için belli rükünleri yerine getirmemiz gerekir. Bunlardan bir tanesi de kıraattır. Yani namazda bir miktar Kur'an okumamız gerekir. Bu durumla ilgili hangisi yanlıştır? Hanefi mezhebine göre imama uyan kişinin kıraat yükümlülüğü yoktur. Bu doğru. Hanefiler dışındaki 3 mezhepte kıraatin asgari miktarı her rekatta Fatiha suresini okumaktır. Bu da doğru. Şafii mezhebine göre Besmele Fatiha'dan bir ayet olduğu için Besmele'nin okunması da kıraat vecibesinin bir parçasıdır. Bu da doğru. Namazda kıraat yerine getirilirken Kur'an'dan olmayan bir kelime okunursa namaz bozulur. Çünkü anlam değiştiği zaman değil mi arkadaşlar, namaz da bozulur. Dili kıpırdatmadan ve ses çıkarmadan zihinden okuma yapmak kıraat sayılır. Hayır, kıraat sayılmaz. En azından kişinin kendi duyacağı kadar ne yapması lazım? Okuması lazım. Buradaki cevabımız E şıkkı. Namaz kılarken yerine getirmemiz gereken farz, vacip ve sünnet davranışlar vardır. Yukarıda verilen öncülerden hangileri namazın vaciplerindendir? Namazın vaciplerindendir diye soruyor.
Namaza Allahu Ekber sözüyle başlamak evet vaciplerinden. Farz olan fiili geciktirmemek vaciplerinden. Tadili erkana riayet etmek vaciplerinden. Hatta değil mi bu tadili erkan Hanefilere göre. Diğer mezheplerin çoğunluğuna göre farzdır. Yani rükûları yerli yerince yapmak. Farz olan kıraatı ilk iki rekatı yerine getirmek. Bu da vaciptir. Subhaneke ve Besmele'yi okumak ise arkadaşlar sünnettir. Dolayısıyla buradaki cevabımız A şıkkı olacak. Yani 1, 2, 3, 4 namazın vaciplerindendir. Evet. Baktığımız zaman ne diyor arkadaşlar? Yukarıda verilen tablonun doğru eşleştirmesi hangisidir? Yani A, B, C diye sıralamış. İmama namazın başında değil, birinci rekatın rükûndan sonra ikinci, üçüncü veya dördüncü rekatlarda uyan kimseye biz ne diyoruz? Mesbuk diyoruz. Yani 3A olacak, tamam mı? 3A şöyle şey yaptığımız zaman bir saniye. Lahik namazı tamamen imamla birlikte kılan kimseye, yani namazı tamamen imamla birlikte kılan kimseye müdrik. Yani burada 1B olacak. 3A, 3A, 1B. Baktığımız zaman şu an A şıkkında var. İmamla birlikte namaza başlamasına rağmen namaz esnasında başına gelen bir durum sebebiyle namaza ara vermek zorunda kalan, bu sebeple namazın bir kısmını imamla kılamayan kimseye lahik diyoruz arkadaşlar, tamam mı? 2C olacak. Yani burada A şıkkı olacak arkadaşlar. Evet. Yukarıda cuma namazının vücub şartları ve sıhhat şartları verilmiştir. Yapılan eşleştirmelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Baktığımız zaman arkadaşlar vücub şartları vakit nedir? Vakit sıhhat şartlarındandır. Hürriyet vücub şartlarındandır. Yani hapiste olan bir kişiye değil mi arkadaşlar cuma namazı farz değildir. Erkek olmak gene vücub şartlarındandır. Cemaat ise arkadaşlar sıhhat şartlarındandır. Yani baktığımız zaman hangileri doğru eşleştirilmiş? Hürriyet ve cemaat. Yani baktığımız zaman hürriyet vücub şartlarından doğru. Cemaat ise arkadaşlar sıhhat şartlarından yapılmış zaten. Bu da doğru. Diğerleri arkadaşlar yanlış. Yani buradaki cevabımız C şıkkı olacak. Evet, Ahmet Ramazan'a yaklaştığı için namazlarına ayrı özen göstermeye başlamıştır ve arkadaşlarıyla sohbet ederken teravih namazı ile ilgili bilgileri birbirleriyle paylaşmışlardır. Arkadaşlarının verdiği bilgilerden hangisi yanlıştır? Mehmet ne diyor? Teravih Arapça terviha kelimesinin çoğulu olup rahatlamak, dinlendirmek gibi anlamlara gelir. Doğru. Muhammed diyor ki teravih kelimesi Ramazan gecelerinde kılınan nafile namazın adıdır. Doğru. Mustafa teravih namazı 20 rekattır ve yatsı namazı kılındıktan sonra vitirden önce kılınır. Doğru. Ali diyor ki teravih namazına gayri müekket sünnettir. Hayır. Teravih namazı müekket sünnettir. Değil mi arkadaşlar? Cevabımız burada E şıkkı olacak.
Peygamberimizin belirttiği bu nafile namaz aşağıdakilerden hangisidir? Tövbe eden, sığınan anlamlarına gelir. Tövbe eden ve Allah'a sığınanların namazı demektir. Peygamberimiz kim akşam namazından sonra kötü bir şey konuşmaksızın 6 rekat namaz kılarsa bu kendisi için 10 senelik ibadete denk kılınır demiştir. Bu nafile namaz arkadaşlar ne olacak? Evvabin namazı olacak. Yani D şıkkı. Seferberliğin hükümlerine dair verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Normalde bir gün bir gece olan üzerine mesnin süresi yolcu için 3 gün 3 geceye çıkarılmıştır. Doğru. Hanefiler yolculukta namazları kısaltmayı ruhsat değil azimet olarak kabul etmişlerdir. Bu yüzden namazları kısaltarak kılmak vaciptir. Doğru. Peki namazları kısaltmak hangi mezhepte ruhsatlı arkadaşlar?
Şafi mezhebi.
Evet, Şafii değil.
Kafi.
Seferdeyken kazaya kalan namazlar normal durumlara dönülünce 4 rekat olarak kaza edilir. İşte bu yanlış. Neden? Eğer seferdeyken bir namaz kazaya kalıyorsa normal, yani diyelim ki vatanımıza geldik, artık seferi değiliz. Ama o namazlar seferdeyken kazaya kaldığı için gene 2 rekat olarak kaza edilir. Şafii ve Malikilere göre yolcu bir yerde 4 gün kalmaya niyet ederse namazlarını tam kılar. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü onlar da nedir? En az 3 gün, yani 3 günden fazla kaldığı zaman kişi artık seferi olmuyor. Şafii ve Malikilerde. Namaz cemaatle kılındığında mukim yolcuya, yolcu mukime uyabilir. Yani mukim yolcuya uyduğu zaman ne yapar? Yolcu ikinci rekatın sonunda selam verdiği zaman mukim kalkar, iki rekatı kendisi tamamlar. Ama yolcu olan iki rekat farz namazı değil. Mesela öğle namazının farzını kılmak için mukime uyduğu zaman imama uyduğu için o namazı tam kılar arkadaşlar. Evet. 12. Aşağıda verilen öncülerden hangileri sehiv secdesini gerektirir? Burada bazı kısımlar yanlış yazılmış. Namazda yanılma, unutma, dalgınlık gibi durumlar yüzünden namazın herhangi bir farzını geciktirmek veya vaciplerden birini terk etmek durumunda yapılan secdelere sehiv secdesi denir. Hangileri arkadaşlar sehiv secdesini gerektirir diyor. Rükûn tekrarı gerektirir. Takdim ve tehir, yani öne almak veya geciktirmek gerektirir. Kıraat eksikliği veya fazlalığı, bu da aynı zamanda sehiv secdesini gerektirir. Kadede hata, tahiyyatı terk. Şimdi bu tahiyyatı terk belki burası arkadaşlar kafanızı karıştırabilir. Şimdi burada hepsi sehiv secdesini gerektiriyor. Şimdi burada diyeceksiniz ki hocam kişi namazın sonunda tahiyyat duasını okumadan selam verdiyse namazı o zaman gitmiyor mu? Yani kade yapmamış olmuyor mu? Namazı bozulmamış olmuyor mu? Şimdi arkadaşlar burada şunu şey yapalım, ayırt edelim. Alimler diyor ki Ettehiyyat duasını okuyacak kadar beklemek diyor. Tamam mı? Ettehiyyat duasını okumak demiyor. Yani bunu terk ettiği zaman namazı tamamen gitmez ama sehiv secdesi gerekir arkadaşlar. Zaten bilerek terk ederse o zaman ne olur? Namazı tekrar iade etmesi gerekir. Yani bunlar Yani unutarak terk etmek veya tehir etmek, geciktirmek durumunda sehiv secdesi gerektiren durumlar. Bir dakika arkadaşlar, geleceğim şimdi hemen. Evet. Kur'an-ı Kerim okurken secde ayetine denk gelen Mustafa bu konuda cami imamından bilgi almaya karar vermiştir. Cami imamı Mustafa'ya hangi bilgileri söylerse yanlış bilgi vermiş olur. Secde ayeti tilavet secdesi olarak geçer ve Kur'an'da 14 yerde vardır. Doğru. Tilavet secdesi yapmak Hanefilere göre vacip, diğer 3 mezhebe göre sünnettir. Doğru. Secde ayetini dinleyenler arasında secde ayeti bulunduğunu bilmeyen kişinin secde etmesi gerekmez. Bu da doğru. Yani secde ayetinin okunduğunu bilmiyorsa zaten secde etmesi gerekmez. Sağır olmak gibi bir sebepten dolayı kendisi duymasa bile secde ayetini okuyan kimsenin secde etmesi vaciptir. Bu da doğru arkadaşlar. Yani duymuyor ama secde ayeti okuduğunu biliyor. O zaman onun da secde etmesi vaciptir. Bir mekanda aynı secde ayeti kaç defa okunursa o kadar secde edilmesi gerekir. İşte bu yanlış. Veya farklı yerlerden olsun hiç fark etmez. Diyelim ki mesela bir kimse oturdu.